Bu ne lan? Ana. Aa işte pastam benim ya. Aşkıma bak ne güzel yap. En sevdiğim çizgi film karakteri. <laughs>
Oziciğim.
Aşkım.
Canım.
Canım. <laughs> Bir tanesin kız sen.
<laughs> Sen, sensin bir tane. Bir tane olan sensin. Sana bir şey rica edebilir miyim?
Et aşkım. Ne? Hazırlıklar için dışarı mı çıkmamı istiyorsun yoksa?
Anlamadım. Ne hazırlığı?
Neyse neyse boş ver. Tamam sen söyle. Ne istiyorsun sen?
Ha, şey nakit param var mı ya? Basın siparişini şeye yere, yerine götürmem, göndermem lazım da kuryeyle nakit param yok hiç.
Pastayı kime teslim ediyorsun ya anlamadım.
Müşteriye.
Ha. Ha bu benim... Ha. Ha anladım.
Tamam mı?
Ne tamam?
Ya nakit param var mı diyorum Ozan. İlla yalvartacaksın ya.
Ha tamam pardon şey cüzdan şeyde sehpanın üstünde ya istediğin kadar al sen onu.
Ha tamam canım.
Ha. Aa, ne biçim pasta, çocuk pastası gibi. Sevmem zaten bu karakteri. Gıcık.